Aşağıdakilerden hangisi toplumcu gerçekçi yazarlardan değildir? Cevat Şakir Kabaağaçlı, Samim Kocagöz, Kemal Bilbaşar, evet bunlar toplumcu gerçekçi. Namık Kemal ise Tanzimat dönemi sanatçısıdır. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir bakış açısıyla yazılmıştır? Lakin bu köyde de hiç kimse kolsuz olduğunun farkında değil. Oysa burada isterdim ki farkında olsunlar. İsterdim birinci şahıslı anlatım. Az kaldı Aysel diye haykıracaktım. Ben haykıracaktım birinci kişili anlatım. Uçsuz bucaksız beyazlığa gün vuruyordu. Bazen bir bulut gölgesi bu sonsuz, bu bozulmamış beyazlığı gölgeleyip geçiyordu. Güneş vurunca ipil ipil milyonlarca beyazlık göğe doğru sıçrayıp insanın gözünü alıyordu derken burada üçüncü kişili bir anlatım var. Muhtemelen gözlemci ya da ilahi bakış açısı olacak. Oysa ben ne acayip ne korkunçtum derken bakın yine birinci kişili anlatım. Dolayısıyla Adana, Bursa ve Denizli'de kahraman bakış açısı, Ceyhan'da gözlemci ya da ilahi bakış açısı diyeceğiz. Cevap Ceyhan. Bu parçada sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisidir? Hikaye, roman, anı, mensur şiir, deneme, makale, tiyatro, monografi türlerinde eserler verdi. Eserlerinde Türk toplumunun Tanzimat'tan sonra geçirdiği aşamaları anlattı. Gerçekçi küçük hikayelerden romana geçti. Romanlarında birbirini tamamlayan bireysel ve toplumsal yaşam zincirimizi betimledi. Romanlarındaki tiplerin çoğu iş dünyaları zengin, kötümser, düzensizlik kurbanı törelere, geleneklere bağlı kişilerdir. Hemen her romanında tarihsel olaylara bağlı insanların kişiliklerini yansıttı. Bazı eserleri Kiralık Konak, Sodom ve Gomorre, Yaban, Ankara. Evet, bahsedilen kişi Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yoktur? Eğitimin problemlerine destek olmalıyız. Özel ilgilerim arasında müzik dinlemeyi severim. Ektiği fidanlar kısa zamanda boy attı. Bu durumun düzeleceğine inanıyorum. Evet, cevap Denizli olacak. Şimdi eğitimin problemlerine probleme destek olunmaz. Özel ilgilerim arasında müzik vardır, olur, severim demesine gerek yok. Ektiği fidanlar değil, diktiği fidanlar olmalıydı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? 1970-1980 yılları arasında eser veren romancılar birbirinden farklı konu ve tarzları benimsemişler. Sanatı toplumdan soyutlamayan Abbas Sayar ilk romanı Yılkı Atı'nda yılkılığa bırakılmış bir atın hikayesini anlatır. Kiralık Konak'la dikkat çeken Oğuz Atay olmadı. Yakup Kadri'nin eseridir bu. Cevap Ceyhan. Ümit Kaftancıoğlu romanlarında köylünün sorunlarını, devletin eğitim ve öğretime, öğretmenlere karşı tutumunu ele alır. Doğru. Cevabımız Ceyhan.
Aşağıdakilerden hangisi bu yüzyılın önemli yazarlarından değildir? Roman türünün yetkin örnekleri 19. yüzyılda verilmeye başlanır. Roman bir tür olarak karakteristik özelliklerini romantizm ve realizm akımları sayesinde bu yüzyılda kazanır. Evet, cevabımız Daniel Defoe olacak. Zira kendisi 20. yüzyıl sanatçısıdır. Cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisinin Cumhuriyet döneminde çağdaş Türk tiyatrosunun Batı tiyatrosu düzeyine getirilmesine önemli katkıları olmuştur? Evet, baktığımız zaman Cumhuriyet dönemi dediği için Muhsin Ertuğrul, diğerleri Tanzimat dönemi sanatçılarıdır. Cumhuriyet dönemi tiyatrosu için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Anayasa değişiklikleriyle demokratik ortamın aldığı yaralardan ciddi biçimde etkilenmiştir. Özel durum gerekçesiyle oyunlara sansür ve denetim uygulanmıştır. Hem oyun yazarlığı hem de çeşitli tiyatro yönelişleri açısından verimli bir dönem olmuş. Dormen topluluğu ve kent oyuncuları adlarında özel tiyatrolar kurulmuştur. Ve Değirmen Dönerdi, Tanrılar ve İnsanlar, Cengiz Han'ın Bisikleti, Biraz Gelir Misiniz bu dönem eserlerinden bazılarıdır. Güçlü ve acımasız iş adamları, kurnaz fırsatçılar, içgüdüleri doğrultusunda hareket eden kadınlar ve benzeri temalar işlenmiştir. Evet, şöyle bir baktığımızda cevabımız Denizli olması lazım. Zira bu konular 1980'den sonra işlenmeye başlanmış. Cevabımız D seçeneği olmalı. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Herhangi bir olay, durum veya tasarının sahnede canlandırılması amacıyla yazılmış eserlere dramatik metin, bu metinlerin sahnede canlandırılması ile ortaya çıkan sanata ise tiyatro denir. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bafra'da her mevsim farklı renklere bürünen Kızılırmak Deltası, kuş cenneti görülmeye değerdir. Eski TCDD lokali restore edilerek kent müzesi kurulacakmış. Samsun'daki Tütün İskelesi Atatürk'ün ayak bastığı ilk yerdir. Şehir merkezinden ayrılmadan önce Amisos Tepesi'ne gidilmelidir. Evet, A seçeneğinde kuş cenneti büyük harflerle yazılmalı çünkü özel isimdir. Dolayısıyla cevabımız Adana. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Tarih ve doğa merakları için son bir hatırlatma yapmak isterim. Mağara yerleşimleriyle Tekkeköy, Amazon Kalesi ile Salıpazarı, Nilüferleriyle Ladik Gölü, bütün bu noktalar merkezden sadece birkaç saat uzaklıktadır. Birinci boşluğa iki nokta getirmemiz lazım zira açıklamalar yapmış. Sonra açıklamaları yaparken şuraya bir virgül koymamız gerekecek. Ladik Gölü derken örneklerin devam ettiği anlamında 3 nokta, en sonunda cümle tamamlandığı için nokta. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği.
Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Bir cümlede anlam bakımından birbiriyle ters düşen kelimelerin veya sözlerin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Bu sınavdan yüksek not alacağına eminim. Kesinlikle bu yarışmayı sen de kazanabilirsin derken bakın hem kesinlikle hem kazanabilirsin. Bunlar birbiriyle çelişir. Cevabımız Bursa. Yazmayı bırakıp yeniden heykel yapmak istiyorum. Gerçek bir sanatsever olduğunu hep söylerdi. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hüsrev, Allah'a ısmarladık anne. Ulviye, Hüsrev sen gidersen öldürürüm kendimi. Hüsrev en hazin tonuyla, anne bırak beni bu cemiyet içinde yaşamayayım. Bir kolumda sen, birinde Selma, tımarhanede ölmek istiyorum. Hüsrev döner, sağdaki kapıya doğru birkaç adım atar, durur, kapıdaki birinci, ikinci sivil memurlara bakar. Hüsrev memurlara, geçin iki yanıma, memur beyler. Memur beyler Hüsrev'in iki yanına geçerler. Hüsrev zahmetle kapıya doğru yürür. Ulviye başını kaldırmış çığlık koparıyor. Evladım gitme, gitme. Olaylar diyalog şeklinde gelişmiştir. Anlatımda jestlere yer verilmiştir. Dil heyecana bağlı işlevle kullanılmıştır. Manzum biçimde oluşturulmuştur. Şimdi baktığımız zaman bu şiir biçiminde yazılmadığı için manzum biçimde oluşturulmuştur diyemeyiz. Ama diğer ifadeler doğru. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi 16. yüzyılda tiyatro alanında eser veren yazarlardan değildir? Baktığımız zaman Shakespeare, Cornelli, Molière evet, Tespis eski Yunan'a aittir. Dolayısıyla cevabımız Denizli. Bu parça aşağıdaki eleştiri türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Üç Şehitler Destanı'nı incelemeye şeklinden başladım. Bütün kıtalar bir iki istisna hariç dörder dizedir. Bu dizelerin birincileri ile üçüncüleri ara sıra, ikincileriyle dördüncüleri ise her zaman uyaklıdır. Herhangi bir ölçü kullanılmamakla birlikte büsbütün serbestliğe de kaçılmamıştır. Evet, burada bir eser incelemesi yapıldığına göre eseri konu alan bir eleştiri yapılmış. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki eserlerden hangisinin türü eleştiri değildir? Tahrib-i Arabat, Zemzeme Mukaddimesi, Takdir-i Elhan evet, Araba Sevdası ise Recaizade Mahmut Ekrem'e ait olan bir romandır. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? Fransız yazarlardan Bay Ernest Renan'ın İslam ve İlim adlı konferansı uzun zamandan beri gazetelere konu ve sermaye olmaktadır. Bu konferansın metni daha yeni elime geçti. Metin kısa bir şey ise de içindeki yanlışları ortaya koymak birkaç yüz cilt kitap yazmayı gerektiriyor. Bunun için düşünce ve kanaatlerimi yazmakla söylenilmiş şeyleri boş yere tekrar etmiş olmayacağımdan eminim. İslam'ın ilmi engellemediğini, tam aksine teşvik ettiğini ispat etmek için yanında yeteri kadar kitap bulunmadığına üzgünüm. Evet, burada bir eleştiri yapılıyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.
Mülakat türü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ağırlıklı olarak dil ötesi işlevde kullanılır. Sorular önceden hazırlanılır. Yapılan görüşme kayıt altına alınır. Telefon veya mektupla ön görüşme yapılır. Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Çünkü dil bilgisiyle bir ilgisi yoktur bu görüşmenin. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili yanlışlık vardır? Evdeki hesap doğru. Akşamki yemek doğru. Görüyorum ki derken ayrı yazılması lazım. Fiillerden sonra gelen ki'ler her zaman ayrı yazılır. Öğretmenin sınıftaki tutumu derken bu da doğru. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi röportaj yazarlarından değildir? Evet, cevabımız Recaizade Mahmut Ekrem. Kendisi Tanzimat dönemi, diğerleri Cumhuriyet dönemidir. Cevap D seçeneği.